Öncelikle tüm abi kardeşlerim selamun aleyküm. Böyle biraz Arap maraplarımız gelmiş. Böyle çok güzel Araplarımız. Böyle kuşlarımızı bir gösterelim. Böyle isteyen çift tepe, isteyen ön tepe, isteyene ak kuyruk, isteyene düz. Böyle seçmece çok kaliteli Araplarımız gelmiş. Kimse bunları şabap da sanmasın. Kuşlarımız da oyun kuşudurlar. Ve burada da bir takım böyle yağlı miromuz var. Böyle bunları bir daha gösterelim. Prensesler gelmiş, prensesler. Maşallah hepsi böyle kömür gibi. Akşam bunlar da hepsi YouTube'da mezata atılacak. Bilginiz olsun. Hala devamı da var. Aşağıdaki kümeslere devamı var. Hepsi maşallah birbirinden güzel, güzel, şamatalı. Ey Arap isteyen abi kardeşlerim varsa bu akşamki YouTube yayınımızı kaçırmasın derim abi. Böyle isteyene çift perçem, isteyene ak kuyruk. Böyle bir takım da siverek oyun kuşumuz var. Perçemli, isteyene çift tepe, isteyene düz. Her çeşit gelmiş maşallah. Çok güzel kaliteli oyun kuşlarımız da gelmiş. Onların da böyle paylaşımlarını yapacağız. Bu akşam gerçekten çok kaliteli, çok ideali kuşlarımız var. Tüm abi kardeşlerimi akşam saat 9'da YouTube kanalı Emin Yahşi sayfasına bekliyorum. Selametle kalın. Hayırlı Ramazanlar dilerim hepinize.